Merhaba arkadaşlar, Meraklı Sincap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yılbaşına özel sorular hazırladık. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun arkadaşlar. Oyunumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Noel Baba'nın kızağını çeken hayvan hangisidir? Geyik. Yeni yılın geleneksel rengi nedir? Kırmızı. Yeni yıl gecesi hangi yiyecek şans getirdiğine inanılır? Nar. Hangi ay yeni yılın ilk ayıdır? Ocak. Hangi ülke yeni yılda havai fişek gösterileriyle ünlüdür? Avustralya. Yeni yılda insanların dilek dilemek için kullanılan nesnesi nedir? Dilek feneri. Yeni yılda saatler kaçı gösterirken kutlama başlar? Gece yarısı 12. Hangi ülke yılbaşında çan seslerini dinleme geleneğiyle ünlüdür? Japonya. Jingle Bells. Noel Baba'nın yaşadığı yer neresi olarak bilinir? Kuzey Kutbu. Yeni yıl ağacını ilk kimler kullandı?
Almanlar. Yeni yıla ilk hangi ülke girer? Yeni Zelanda. Yılbaşı ağacında hangi tür süslemeler kullanılır? Çan ve top tabii ki. Tebrikler. Noel Baba hediye bırakmak için eve nereden girer? Bacadan tabii ki. Noel Baba'nın hediyelerini hazırlamasına kim yardım eder? Elfler. Yeni yıl ağacı hangisidir? Çam ağacı. Hangisi yeni yıl süslemesi değildir? Balon. Noel Baba'nın kaç tane geyikleri vardır? 9. Noel Baba neye biner? Kızak tabii ki. Aferin. Yeni yılda hangi çiçek alınır? Kokina. Hangisiyle internete bağlanırız? Wi-Fi. Dünyaca ünlü bilim adamı kimdir? Albert Einstein.
Hangisi fast food markasıdır? Burger King. Büyücülük okulu hangi filmde vardır? Tabii ki Harry Potter. Hangisi futbolcudur? Messi. Rengi sarı olan meyve hangisidir? Tabii ki muz. Gökkuşağı kaç renkten oluşur? 7. Evini sırtında taşıyan hayvan hangisidir? Kaplumbağa tabii ki. Doğru bildin. Hangisi müzik enstrümanıdır? Piyano. Hangi şeklin dört kenarı vardır? Kare. Hangisi uçar? Uçak. Oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.